Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPad sekizinci nesil P U B G Mobile Bootcamp testini yapacağız arkadaşlar. Bakalım kasma donma var mı diye. Ama bir, bir silah versin mi yani? Ben de arkadaşlar daha yeni bugün aldım bu cihazı. Bundan sonra her gün devam edip gelmeye çalış göndermeye çalışacağız arkadaşlar. Abi sadece pompalı mı ya? Abi üç baygın yaptım ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? üç baygınları var ya. üç baygınları var ya. Adamın sıfır doksan yedi K D'si var. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ele geçelim arkadaşlar. Let's go. Herkese merhaba arkadaşlar. Hep bir P U B G Mobile videosu da arkadaşlar tekrardan sizi selamlıyorum. Gene bootcamp attık ve de beni ping yüzünden başka bir yere attı. Hadi bir silah ver ya. Heh. Beleşkil. En sevdiğimiz değil mi arkadaşlar? Beleşkil. Ha, adam var. Yani yok artık. Buradan da vurmazsın yani. Biraz acı ya. Acı acı. Sanırsın düşmanıyım. Bence düşman olabilirim yani. Bir tık. Bir tık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde kasma donma yok. Hiç kasmıyor abi. Çok seri. Şöyle arkadaşlar. Aha, dışarıdan biri geliyor. Aa vallahi bot sandım ya. Vallahi bot sandım gelişinden. Neyse bakayım kardeşine. Hep böyle adamların kardeşine bakmayı çok severim. Neyse arkadaşlar, e, sonuncu elimize geçelim arkadaşlar. Bakalım bunda kasma donma olacak mı? Ama arkadaşlar bazen altı yedi maçta bir bir F P S bug oluyor arkadaşlar. Yani bir kasıyor. Yani bir F P S'e düşüyor bir an beş saniyelik falan. O da iPad'in işte de iPad sekizinci nesilde oluyor arkadaşlar. Neyse bir sonraki ele geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, let's go.
Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bootcamp testinin arkadaşlar üçüncüsünü yapıyoruz. Yani üç kere atlayacağım demiştim. üç kere üçüncüsünü yapıyoruz arkadaşlar bu sefer. Şimdi arkadaşlar şarjım dokuz ve dengeli aşırıda oynuyorum. Bakalım bu sefer kasma donma olacak mı? Ben tahmin etmiyorum olacağını ama olabilir çünkü şarjım az ve de dengeli aşırıda oynuyorum. E, bakalım kasma olacak mı olmayacak mı? O zaman göreceğiz. Şöyle bir inişimizi yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kasma donma falan yok. Evet. Ping mi var? Evet, ping var.
Buradan atladı biri. Bir kastı arkadaşlar. Azıcık bir kasma oldu abi. on saniye, beş saniyeliğine. O kilini çaldırmam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bootcamp'te her zaman gibi arkadaşlar kalabalık. Bot yapma be. Tam zamanını buldun ha. Bot geliyor ya ikide bir. Ya ikide bir bot geliyor ya. Bot yüzünden öldüm. Allah arkadaşlar bot yüzünden öldüm ya. beş on dokuz on dokuz K D beş on dokuz. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım yani, bir kere daha gireceğim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dördüncü ve sonuncu kez bootcamp'e olan işimizi yapıyoruz. Bakalım gene kasma donma olacak mı? Ama belki bir F P S'e düşme olabilir. Bu sefer gene şarjım arkadaşlar. Bu sefer şarjım dokuz, pardon yedi. Bakalım kasma donma olacak mı arkadaşlar? Ben daha bu tablete alışamadım ya. Vallahi ölürsem arkadaşlar, ölürsem hep alışamadığım yüzünden ölüyorumdur zaten. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bug oluyor şu anda. Aha. Abi o kıyafeti alırım ben bu arada. O kıyafeti alırım. Kapıyı kapatsana. Heh. Abi ben bu kıyafeti alırım bu arada arkadaşlar. Ne yazmış mesela? Buradan biri geliyor. Tamam, dört leşimiz oldu bile arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aha. Önümde. Bu evde. Bu arada bu kıyafet çok iyi bu arada arkadaşlar. Ay. Abi baksana bu maç. Niye botlarda bu kadar güzel kıyafetler var arkadaşlar? Biraz da bu kıyafete takılalım. Hı. Bu maç arkadaşlar botlar zengin. Bu maç botlar zengin.
Hadi be kanka. Abi ne oldu? Bootcamp'ten mi çıkıyoruz yoksa arkadaşlar? Bootcamp'ten mi çıkıyor? Aha. Dur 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 geliyorum. Hadi be. Geç bakayım karşıya. Öleceğim mi? Öleceğim mi? Bir dakika. Şurada bir şey. Orada yatıyor değil mi onlar? Hadi bakayım. Hadi köyünüze kanka. Hadi dönün lan köyünüze. Abi çok güzel gidiyoruz. Hemen şöyle bir canımı basayım da. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ama bootcamp'ten çıkmak istemiyorum ben ya. Neyse arkadaşlar. Benim de şarjım bitiyor. İnşallah bitmez valla. İnşallah şarjım bitmez. Neyse şarjım canımı doldurmayayım. Şarjıma bir bakabilir miyim abi? Şarjım altı tam bitmez bitmez, tamam yeter. Tamam yeter. Hop. Nerede şimdi? Başka nerede? Aha. Orada bir tane var mıydı? Aynen. Öleceğim be. Abi vallahi ölümsüz bunlar ya. Arkadaşlar P U B G oynayanların hepsi ölümsüz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Duvar arkası vurdu. Vallahi duvar arkası vurdu ya. Oo, bir araba işte bir Ha ben bu adamı çok ben buna çok vurdum ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir kasma donma olmadı. Hatta şarjım kaçtı? Şarjım altı yedi falandı. Ama hiçbir şekilde ama arkadaşlar hiçbir şekilde kasma donma olmadı. Ee, gördüğünüz gibi yani alabilirsiniz bu tableti, hem fiyatına göre uygun. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.